Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den yepyeni bir canlı videonu sizler için sunuyorum. Demet Özdemir'i arkadaşı canlı videoya çekti ve Demet Özdemir telefonla oynarken Demet Özdemir böyle komik duruma düşürdü ve çok güzel kareleriyle bizleri sevindirdi ve Demet Özdemir güzelliğiyle herkesin başını döndürdü. Demet Özdemir çalışıyor ve Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinde ve setten vakit buldukça ve dizilere ara verildikçe yepyeni paylaşımlar yapıyorlar. Demet Özdemir de çok fenomen birisi. Her zaman yepyeni resimler çektirmeyi çok seviyor. Demet Özdemir de yeni resimler çektirdi. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen benim kanalıma abone olun. Takipte olursanız sizler de Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden en son haberleri alırsınız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu videomu beğendinizse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.